Baharın gelmesiyle vücudun kışın e, salgıladığı melatonin hormonunun yerini yavaş yavaş serotonin e, hormonu alıyor. Melatonin hormonu nedir? Önce bir buna değinelim. E, kış aylarında günlerin kısa olması, havanın soğuk olması nedeniyle vücudun ısı ve uyku ihtiyacını karşılayabilmek için vücut e, hem psikolojik olarak hem de hormonal olarak melatonin hormonu salgılar. Baharın gelmesi, günlerin uzaması, güneşin açmasıyla beraber melatonin hormonu yavaş yavaş vücuttan çekilerek yerini serotonine bırakır. Serotonin hormonunun bu dengeyi sağlıklı bir şekilde kurabilmemiz için gün ışığında e, bol bol yürüyüş yapmayı tavsiye ediyorum ben. Şu sezonda çok fazla aldığım bir e, sorun var. Çok fazla duyuyorum bunu. Uyanmak istemiyorum, çok uykum var, sürekli yorgunum, depresyonda gibi hissediyorum, sosyalleşmek istemiyorum gibi. İşte bunun yüzde doksan sebebi bahar depresyonu dediğimiz melatonin hormonuyla serotonin hormonunun yer değiştirme sırasında insanda oluşan psikolojik problemler. Bu problemlerin önüne geçebilmek için ben kişilere günde en az yarım saat gün ışığında yürüyüş tavsiye ediyorum. Ki serotonin hormonumuz gün ışığında çok daha güzel salgılanıyor, çok daha iyi sonuçlar veriyor. Ee, güzel şeylere maruz kalabilmek, yani güzel müzikler dinleyebilmek, e, arkadaşlarımızla sosyalleşmek de çok önemli. Bütün kış boyunca neredeyse hep evin içindeydik, hep dört duvar arasındaydık. Artık yavaş yavaş dışarıya çıkmamız gerekiyor. Sosyal hayata kendimizi adapte etmemiz gerekiyor. Burada e, işte mevsimsel olarak sebzelerin değişimi, beslenme düzenimizin de değişimine dikkat etmemiz gerekiyor. Uyku düzenimize dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle Ramazan ayında e, sahurun da etkisiyle kişiler hep geç uyudular, geç uyanmaya başladılar. Tam da bahara denk geldiği için e, uyku düzenimizi tekrar bir yoluna koymamız gerekiyor. E, gece mutlaka beş saatlik uykuyu almamız gerekiyor. Yani gece on iki ile iki arasında mutlaka uykuda olmamız gerekiyor ki vücudumuz serotonin, dopamin e, salgılarını sağlıklı yapabilsinler. E, bahar depresyonundan korunmak için mutlaka e, sosyalleşmek, dışarı çıkmak gerekiyor diye düşünüyorum.